Nehir! Toprak abi razı ol. Nehir.
Abicik affet beni. Buralarda olmuyor. Ararım gidince. Lan ne var ne? Allah Allah.
Kanki. Valla.
O yüzden ben kullanıyorum Aslı. Çünkü sana kalsa uçağı kaçırırım. Ben bir an önce gitmek istiyorum şuradan.
Merhaba ben Nehir. Laskopat beni bir daha öperse ona çok aşık olurum diye çok korkuyorum.
Ay ben kafama ya. Nereden anlattım ki magazin Aslı'ya?
Aa bak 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 ileride dur, ileride dur.
Ya kızım duramam, acelem var.
Ya sen demedin mi para çekeceğim diye? Havaalanında elinde bavulla ATM aramayayım diye sen değil miydin 3 dakika önce? Oho! Kafa Laskopat'ta olunca tabii.
Kafana laskopat düşsün.
Ne oldu ya?
Bütün hesaplar ve kartlar bloke.
Ne?
Meftune Sultan hadi ya.
Geldim, geldim.
Nehir arıyor. Oo. Birileri hesabını görmüş.
Ben gitmeyeyim diye mi yaptın?
Sence?
Nehir. Kaldır ve bizimle barutçularda buluş. Yalın'ın sözünde bütün aile orada olacağız. Sonra da senin hesabını alacağım.
Ups. Barutçulara gidiyoruz.
Ya arabamı bıraksan git.
Bana taksi parası bırak sen git.
Tam git ama yavaş git.
Hayırdır mavi kafa? Amerika yerine benim yanıma mı kaçmaya karar verdin?
He ya. Laskopat'a kaçayım da hayatı kendime bir zehir edeyim dedim. Alacak mı?
Bak Argo.
Uyuzluk etme de şunu taşımama yardım et be. Zaten sinirim burnumda. Abim bütün hesaplarımı kapatmış, gidemedim. Bu uşak benim gözümün önünde bu sarıya mı hallendi? Beni niye öptün?
Hiç. Öyle eğlence olsun diye.
Sen beni yanlış anladın galiba. Ben öyle eğlenilecek kızlardan değilim.
Vallahi evlenilecek kıza da benzemiyorsun ama.
Ben senin için hiçbiri değilim Laskopat. Anladın mı? He, anlamadıysan da bunu o kafana sok. Ve bir daha bana sakın yaklaşma. Çünkü benim senin gibi kurolarla işim olmaz.
Değilsin.
Dedim bile.
Görürüz.
Neyi görüyorsunuz?
Hiç hiç hoş geldiniz. Buyurun. Buyursunlar efendim, hoş geldiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.